Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih Arslan. Bugün sizlere bir vlog hazırladım. Vlogumuzun adı abone olmak isteyiniz. Yani sizlere abone olmanızı istiyorum. Bir saniye. Hı. Ee, ben Semih Arslan. Sizlere şunu belirtmek istiyorum. Bana abone olun. Ben demiyorum ki size bana abone olana ben abone olurum. Öyle bir şey demiyorum. Lütfen bana abone olun. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Videomu beğenen herkese de çok teşekkür ederim. Beni seven herkese ben daha çok teşekkür ederim. Yorum atan kişilere de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Siz olmasanız ben ne yaparım? Şimdi videomu eğer beğenirseniz anlarım ki videomu zaten e, beğenmek, yani adından da anlaşılacağı gibi videomu beğenirsiniz. Çok istersiniz. Bir daha gelmesini istersiniz. Ben de elimden geleni sizlere ardına koyacağım. Yani elimden geleni yapacağım sizler için. Bir saniye. Elimden geleni yapacağım sizler için. Abone olan da hani izler, beni izler, izler, izler. Ondan sonra der ki bu adam bakıyorum da çok video yüklüyor. Lan ben buna abone olayım gitsin lan. Bu madem video yüklüyor. Ben buna abone olduğum zaman bütün videolarına haberdar olurum der. Yükler. Ee, ben de çok teşekkür ederim ona işte. O zaman yani onu yükler değil de yani ben yüklerim, o bana abone olur. Daha iyi olur benim için. Şu anda arkadaşlar üç abonem var. Videolarımı toplamda beş kişi beğenmiş. Tüm videolarımın toplam izlenme sayısı yirmi üç otuz civarında sanki. Tek bir kişi yorum atmış. Onun da adını vereyim. Osman Arslan denilen birisi. O da benim amcam. O da benim amcam kendisi. Bir saniye. Şu anda telefonun kılıfını çıkardım. Telefonumu şimdi gösteremem nasıl olacağını. O yüzden kılıfını göstereyim. Şimdi kılıfını çıkardım. Daha iyi oluyor. Neyse, amcam da bana yazmış ki e, çok iyi. Böyle devam et. <clears throat> Sadece amcamın yazmasını istemiyorum arkadaşlar. Benim de yani benim de bir şeyim olmasını istiyorum. Bana abone olan herkese çok teşekkür ederim. <laughs> Şimdi sizlere ne diyeyim? Başka konuşacağımız bir şey var mı? Heh. Şimdi e, bir de Minecraft oynayacağım arkadaşlar. Eğer e, otuz abone değil de yüz abone, yüz elli abone olursa Minecraft oynayacağım.
Ee, ondan sonra Minecraft'tan sonra beş yüz abone olursak, eğer ki olursak çok güzel olur, müthiş olur. O zaman da bilgisayara geçeceğim bundan sonra. beş yüz aboneden sonra bilgisayara geçeceğim. Sonra inşallah işte sonra bakalım çoğalır çoğalır çoğalır. Ondan sonra abonelerim, abone sayımız. Sonra bir bakarız bir milyon abone. Ya bir milyon demişim. bir bin abone. Ondan sonra tekrar telefona dönmem. Ya telefon ya da ya telefon değil pardon. Telefonla bir telefon bir bilgisayarda oynarım. Ee, işte böyle geçer gider. Beni seversiniz eğer. Ee, hep böyle vloglar düzenleyeceğim arkadaşlar. Ta ki sesimi duyana kadar. Kim benim sesimi duyarsa ondan sonra bu vlogu bitireceğim artık. Abone olma vlogunu bitireceğim. Sizlerle ilgili konuşacağım. Artık benim sesimi duyun arkadaşlar. Bana abone olun. Ya biliyorum herkes böyle istiyor ama tek böyle herkes istediği zaman olmaz. Tek bir kişi dediği zaman olur. O da düzgün davranan. Atıyorum şimdi ben diyorum ki bir tane arkadaşıma bana abone ol, ben de sana abone olayım. Bunu şimdi ne tadı, ne tadı kaldı? O adam sana istediği şey, o adam seni severek ada abone olur. Eğer sen onu sevmezsen abone olmazsın. Zaten onun adı da öyle. Abone karşılıklı olmaz arkadaşlar. Kim bir insanı severse ona abone olur. O da onu çok sever yani. Ondan sonra çok sevdiği için de abone olur. Yani karşılıklı olmaz. YouTube'da video izlerken hep mesela atıyorum oyun videoları, Burak oyunda videoları falan izliyorum. Turuncu levye listedeyiz oha diyorum. <clears throat> Bakıyorum yorumlara. Yorumlarda ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yazıyor ki e, bir, mesela diyelim bir arkadaş altmış yüz yetmiş beş abonesi mi ne vardı hatırladığıma göre Burak oyundanın videosunda yüz yetmiş beş abone mi ne vardı? E, ondan sonra yazmış işte bana abone olan kim varsa ben de ona abone olurum demiş. Karşılıklı yani. Bir kişi demiş ki tamam. Ondan sonra işte öyle karşılıklı abone olmuş. Eğer ki arkadaşlar siz bana abone olursanız ben de size olacağım denilen bir şey demem. Eğer bana abone olursanız çok sevinirim. Daha çok video gelir. Atıyorum işte günde bir kere günde bir kere video gelebilir. iki üç kere video gelebilir yani. Ama tabii ki de ben günde beş altı tane video, beş altı tane video çekmeyi düşünüyorum. Ama sonra, sonra doğru çekeceğim. Ee, işte karşılıklı abone olmayın arkadaşlar. Başka sizlere ne diyeyim? Başka diyecek bir şeyim var mı? Şimdi düşünüyorum. Akıl çalışıyor böyle. Hmm. Başka yok galiba.
Neyse arkadaşlar. Ee, bir de heh. Tekrar tekrar son, son özetimizi e, yapıyoruz arkadaşlar. Bana abone olan kim varsa çok teşekkür ederim. Ama ben onlara abone olmam. Eğer beni seviyorsunuz abone olursunuz. Eğer ki sevmiyorsanız abone olmazsınız. Amenna. Sevenler tabii ki de gelsin bana abone olsun. Videomu beğenenler gelsin videomu beğensin. Videomu beğenmeyenler gelsin beğenmesin. Ben size hep beğenin demiyorum. Beğenmeyebilirsiniz. Eğer beğen beğenmezseniz kaç kişi izlediğini de böylelikle görürüm. Eğer bir kişinin videosunu beğenmezse bir kişi, mesela diyelim bir video atıyor. Mesela oyun videosu atıyor YouTube'a. O arkadaşını beğenmiyor. Ondan sonra sen benim videomu niye beğenmedin lan falan falan diyor. Diğer arkadaş da diyor ki işte ben senin videonu beğenmemem amacım, ben videonu hiç sevmedim. İşte daha böyle gelişebilirdin, şöyle yapabilirdin de. Doğru. Yorumlarda bunu getirirse daha iyi olur. Şimdi bir de bazı arkadaşların düşüncesi var. Mesela diyelim ki Burak Oyun'da bir milyon abonesi var. Herkes ona der ki çok profesyonel. Zaten profesyonel. Mesela diyelim YouTube'da on bin abonesi olan bir kişi veya dört bin, bir bin, ya bir bin evet, iki bin, üç bin abonesi olan kişileri nedense diğer kişiler uzman zannediyor bu işte, profesör zannediyor. Ama işte iş öyle değildir. Eğer eğer profesyonelse zaten size der ki videomu beğenmeyin. Aynı benim gibi der mesela. Burak Oyunda da öyle diyor. Burak Oyunda diyor. Turuncu L V diyor. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi falan demiyor mu Turuncu L V işte. Ben de öyle diyorum arkadaşlar. Videomu eğer beğenirseniz beğenmeyi, beğenmezseniz, beğenmezseniz, beğenmezseniz şimdi niye kuramadım ha? <laughs> Aman ne. Videomu beğenmezseniz beğenmemeyi tıklayın. Eğer benim oyun videolarımda veya şu vlog videolarımda izlerseniz, izlediğiniz zaman da mesela diyelim bir kişi benim düşük noktalarımı fark etti. İşte sen şöyle yapsan daha iyi olur, şöyle yapsan çok daha iyi olur dediği zaman dediği zaman da mesela ben onları mutlu etmeye çalışırım. Daha iyi olur benim için. İşte karşılıklı abone olmayacağım. Eğer bana yorum atan kişilere karşılıklı yorum atacağım. İşte böyle daha iyi olur. Neyse arkadaşlar. Videomu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Ee, dediğimi unutmayın arkadaşlar. Karşılıklı abone olmam ama yorum atana yorum atarım. Atar atar gider gider. Osman Gazi çocuğu şeklimiz yeter. Şimdi sizlere Yeni bir şey daha göstereyim. Ben bunu nasıl videolarımı kapatırken aynı böyle yapacağım. Şuraya koyayım telefonu. Heh. Şimdi şuraya yerleştireyim bir dakika. Heh. Mesela vlog videosu çekiyorum, böyle olsun. İki ellerim orada olsun. Şu an telefon bacağımın arasında. Mesela diyeceğim ki <clears throat> görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Daha iyi olmaz mı? <clears throat> Bence daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Evet arkadaşlar, şu anda bir sorun yaşanıyor. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda sorun yaşanıyordu. Bunu düzelttim. Neyse, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı asla ama asla unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay. Bir dakika durun. Şöyle şovumuzu yapalım.